Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün Kastamonu Daday'a geldik. Daday ilçesindeyiz. Tabii burada yeğenim okudu, üniversiteyi bitirdiği için biz de ev tutmuştuk. Evi boşaltmaya geldik ve sizlerle beraber de Daday'ı gezelim, görelim. Güzel yerleri var, tarihi yerleri var. Ben Kastamonu'ya geldim. Kastamonu'da çam türünden pekmez kaynatıyorlar. Böyle bağ. Çok vitaminliymiş. Berat. Abla bunu nasıl yapıyorsunuz? Bunu nasıl kaynatıyorsunuz?
Bu hem kozalı hem çamur şey filizi.
Hı.
Güzel şeyde kaynattım. Tavada haşkosunu süzdüm kavurdan elekten.
Elekten geçirdin.
Elekten geçirdim. Bu hale getirdim.
Ondan sonra
Şimdi bu tavaya alacağım. Şeker kattım içine. Tam koyulası kaynatacağım.
Ha, koyulaşış tane kaynatacaksın. Bu vitaminli bir şey, pekmez.
Çok faydalı bu sabahın aç karnına falan grip olmaması için faydalı.
Faydalı değil mi? Faydalı bir şey. Bunu satıyor musunuz?
100 liraya falan sattıkları zaman oluyor bunun şeyini, kavanozunu. Ben satmadım. Daha ilk defa yaptım ben bunu.
He.
Çocuklara bunun babası çok grip oluyor.
He, grip hastalığına iyi geliyor bu pekmez.
Sabahları aç karnına. Hı hı.
Çam
Çamın kozalağı, ha yeni taze kozalağı, filizi.
kozalağından yapılan, taze kozalaktan, filizden yapılan bir pekmez türü. Arkadaşlar şifa niyetine yüzünün de şeyini, köpüğünü böyle alıyorlar. Bunu şekerle kaynatıp kışın
Evet, şekerli kaynatıyoruz. Çok da tatlı etmiyoruz reçel gibi.
az tatlı oluyor. Ama yüzünün köpüğünü de böyle alıyorlar. Bunun rengi parlak oluyor değil mi abla sonra?
Herhalde pekmez haline alması lazım galiba. Bilmiyorum.
Evet.
İşte bir şeker katma epey kızarmaya başladı, daha çoğudu.
Hı hı. Tamam teyzeciğim. Ellerinize sağlık. Bir daha yapsana onu. Savursana. <laughs> Daha varmış, cıvıkmış.
Ha, çok çok daha su.
Evet, daha.
Kazanda geç soğuluyor. Tavaya da almaya da tavam küçük.
Ha, kazanda da kaynatma şeyinde kalmış.
Hmm.
Evet. Daha varmış arkadaşlar olmasına.
Ya şuna bak ben daha kolumda mı?
Kazandan tavaya boşaltılmış, kaynıyor daha.
Güneşten nane ekledik bu. Tam nane oldu böyle.
Bayağı bir zahmetli.
Sopa.
Ama vitaminli.
Alacak alacak.
O yüzünün köpüğünü alıyorlar.
Ondan sonra da
Alayan alayan çok attım. Alayan şey.
Sen bunu alsın da
Bugün
Ne ettin?
kağıt yapma.
Gelsin mi kardeşim, ne ettin?
burası Hacı Beyoğlu kafeymiş. Çocuklar çadırı.
Burası çay bahçesi, kafe Hacıoğlu.
Çocuklar abiler biler. Buyurun oturun.
Çadır. Burada kahvaltı, çay, her şey var. Burası çadırın içi. Güzel bir mekan.
Radyom var eski 80 senelik, onu da çekin buyurun. Radyom var orada.
Bu da tarih eser. Kaç yıllık?
80 yıllık.
80 yıllık radyoymuş. Evet, bu Daday'a gelen arkadaşları bekleriz bu kafeye. Güzel bir yer, güzel bir mekan, güzel bir çay bahçesi. Burası da çay ocağı. Yörüklere, çocuklar oynama yerleri, güzel bir mekan. Burası çadırmış. Hem müzik çalıyor gerçekten. Kafa dinleyeceğiniz bir yer. Yörük çadırları güzelmiş. Arkadaşlar, güzel bir yer. Daday'ın en işlek yerinden.
Kemal çay versene buraya. Varıp ya ellere. Çay alıp geliyorum ben. Var mı bir şey? Çay geliyor. Çay için geliyorum ben.
Burada 80 yıllık radyosu var. Canım, burası da müzikli, güzel, böyle sakin, kafa dinleyeceğiniz bir yer. Burada da oturma yeri.
Şimdi ekmek yaparken çekin.
Tamam. Burası da oturma yeri, dinlenme yeri. Gerçekten tarih eser lambalar. Bu eskinin gazlı lambaları burada. Bu fener. Güzel bir mekan.
Kastamonu Daday'da Kabatelya.
Burada da abla gözleme yapıyor. Daday'a gelen bütün arkadaşları bu kafemize bekleriz. Gerçekten böyle temiz, güzel. Hanımefendi burada işli. Neyle yapıyorsunuz?
Peynirli.
Peynirli gözleme ve kıymalı.
Evet.
Kıymalı gözleme yapıyorlar. Patatesli yapıyorlar. Buranın meşhur.
Tost, kahvaltı veriyoruz. Semaverde çay.
Bu sene ne çimde belli değil. Teşekkür ederim bilenlerden. Yoruldum artık.
Zor mu?
Ya aile nedenler var. Bu sene belki seneye açmam diye düşünüyorum.
İnşallah açarsınız ya. Nasip, nasip meselesi. Her şeyde bir hayır vardır.
İnşallah hayırlısı olur.
Çok buranın böyle şey yeri çok.
Evet.
Tanıtım yeri çok.
Hı hı.
Herkes açmış.
Güzel. Abla çok güzel gözleme yapıyor.
Burası güzelleşince migrasyon çoğaldı.
Çaylar da güzel.
He, doğrudur.
İşte terse döndü.
Anne çok güzelmiş. Ben burayı çok sevdim.
Evet.
Tabii hep tarih eser.
Galiba. Berat ne yapıyorsun?
Evde tarih eser. İki katlı. Güzel bir mekan. Daday'ın işte güzel yerlerinden bir yer. Arkadaşlar.
Aman.
Semaverde çaylar isteyen arkadaşlar. İçeride çay ocağı var. Abla gözleme yapıyor. İşte böyle. Arkadaşlar bu fener şey kovalar yapılmış. Değişik bilgiler, semaverler, sepet,
Şaban amca. Buraya bak oğlum, ben şuradayım.
terazi.
Ya şimdi mevsimlenmiş bu, biliyor musun?
Burada kask var. Türkiye görüyorsunuz. Şurada radyo.
Yenge birer çay daha için.
Da.
Ya bizim bostan çomak yetmez. Çomak için. Geldik buraya Kastamonu'dan soba yakıyoruz.
Bizim orası sürekli yağıyor. Sürekli.
Ben de oturacağım ama.
Esilay'la Berat da oynuyor şu anda.
Berat.
Ceyran'ı mı?
Şunu alda ya. Ceylan.
Oynasınlar enişte ya. Burası mutfak. Çok.
Yazılı kartı ve Korka korka buraya bindim. Arkamda inekler var. Böyle işte. Ben ineceğim şimdi.
Yavaş. Gel.
Aa.
Hadi gel.
İndi bana.